O zaman gelin işleminin sonucu kaçtır sorusuna cevap verelim. Bunlar iç içe girmiş kökler ve biz şöyle yaparız. En içteki kökten başlarız. Deriz ki en içteki kökün değeri ne? dört. dört dışarıya nasıl çıkar? iki diye. iki diye çıktıysa o zaman ifade şu hale aldı mı? on dört artı bir artı yedi artı iki. Güzel. E dedim ki yedi artı iki neye eşit? dokuza. dokuz da kök dışına nasıl çıkar? üç diye. O zaman ifadenin aldığı hal şu mu? on dört artı bir artı üç. E bir artı üç dediğin ifade ne eder? dört. E dört kök dışına çıkar kaç olarak? iki. O zaman yazdım. on dört artı iki. on dört artı iki kaça eşit? on altıya. on altı kök dışına nasıl çıkar? dört diye. O zaman bu işlemin sonucu neymiş? dörtmüş. Yani en üstteki kökten ne yaptım? Kök dışına çıkartmaya başladım. dört dedim, iki diye çıktı. yedi ile topladım dokuz. dokuz üç diye çıktı. bir ile topladım dört. E dört iki diye çıktı. on dört ile topladım on altı. E dolayısıyla on altı dışarıya nasıl çıktı? dört olarak. Dolayısıyla iç içe köklerde en içteki kök domino etkisi gibi. En içteki kök direkt kök dışına çıkabiliyorsa eğer patır patır ne yapacaktır? Sona doğru gelecektir. Peki gelin o zaman bir tane daha çözelim. Dedik ki işleminin sonucu kaçtır? Dedim ki üçüncü dereceden bu üç üzeri üç değil mi? Güzel. Dışarıya nasıl çıkar? üç diye. O zaman yazdım bakın. üç, beş artı kök içinde, altı artı kök içinde, altı artı kök içinde, altı artı üç dedim, yani dokuz. Güzel. dokuz da dışarıya nasıl çıkacak? üç diye. Hemen yazdım. altı artı üç yani gene dokuz oldu. E dokuz gene dışarıya ne diye çıktı? üç diye. O zaman ifade şu halimi aldı. beş artı kök içinde dokuz. Niye? altı artı üç diye. Dedim ki dokuz gene çıktı üç diye. O zaman ifadenin aldığı hal şu mu? üçüncü dereceden sekiz. E sekiz ikinin üçüncü kuvveti pırt pırtlan sonucu ne olduk? iki bulduk. Dediğim gibi en içteki kök kök dışına çıkıyorsa direkt bu bir domino etkisi gibidir. Ne yapacaksın? Seri halinde ekledim, çıkarttım, topladım, topladım, baktım. En sonunda ne oldu? iki sonucuna beni ulaştırmış oldu. O yüzden en içteki kökler, yani iç içe köklerde en içteki kök direkt kök dışına çıkıyorsa bu şekilde işlemimizi ne yaparız? Yavaş yavaş sakin sakin sonlandırırız ve kaç sonucuna ulaşırız? iki sonucuna ulaşırız. İç içe köklerdeki temel mantık bu. En içteki kök direkt kök dışına çıkabiliyorsa.